Karadeniz'de ilk kez açık su yüzme yarışması düzenlenecek. 30-31 Temmuz tarihleri arasında Giresun Adası ile Giresun Çerkez Plajı arasında yapılacak olan Giresun Açık Su Yüzme Yarışı'na çok sayıda sporcu katılacak.
Giresun Valiliği, Doka ve Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen yarışlara 241 sporcu başvurdu. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Hasan Bulut, katılımın yüksek olmasından dolayı mutlu olduklarını söylerken Giresun Valisi Hasan Karahan ilk kez gerçekleşecek yarışın devamını diledi.
İlimizde ve Karadeniz bölgesinde ilk defa yapılan açık su yüzme yarışına yaklaşık olarak 15-20 yaş, 25 yaş arasında 71 sporcu ve 25 yaş üstünde de yaklaşık 170 tane sporcu, şu ana kadar son rakam 170 civarında sporcu başvurusu olmuştur. Şu anda ilimize bu açık su yüzme yarışı ile ilgili gelişler başladı.
Hayırlı olsun, tebrik ediyoruz. Bu inşallah devamlı olabilecek. Çünkü hakikaten Karadeniz'de yapıldığı zaman bir ses getirebilecek, bir farklılığı bütün bölgede, bütün ülkemizde yaşatabilecek bir imkan. Açık su yarışları.
30 Temmuz Cumartesi günü antrenmanlarla başlayacak yarışlar 31 Temmuz günü saat 9'da 15-25 yaş arası 3000 metre yarışının startının verilmesiyle devam edecek. 12.30'da bitecek olan yarışların ödül töreni ise saat 13'te yapılacak törenle takdim edilecek.